Arkadaşlar ben GameOfTheBeta istiyorum. Onun da mikrofonu yok. Skinsiz Emir yarışmaya uçunca başlayacak. Gördüğünüz gibi Zombi Ömer izleyecek yarışmamızı. Başla dememle başlayacak. Bilgisayarım çok kasıyor arkadaşlar, nedenini bilmiyorum. Büyük ihtimal lagdan. Evet. Ve başla. Ne olur ne olmaz, belki değiştirmemişizdir. Hemen yapalım. Evet. Arkadaşlar kronometre yanımda yok şu an. Bitince ekleyeceğim. Emir güzel bir gidişle gidiyor. Ben sayacağım. Bir. Büyük ihtimal pes etti yumruk duvarında. Bakalım. Yine düştü. Üç. Çok amatör bir arkadaşımız. Yani aha geçti, evet. Geçti. Dört. Ve zaman kaybı yapıyor. Evet çıktı. Orada sanki bir çukur var. Olsun, yumruk duvarında çok bir şey yaptığı için bilerek atladığı için oldu. Puan kırmış oldu. Devam etti nedense, evet düzeltti. Süresi büyük ihtimal kötü arkadaşlar. İçime öyle doldu. Burada bir yere düşerse yanar. Evet düşmedi. Bakalım. Geçti. Bakalım bunu geçebilecek mi? Düştü. Evet. Gidiyor merdivenlere. Hmm, videos. Ee, ben süresini videonun sonunda e, kimin ne yaptığını gösteren, yani içerikte göstereceğim. Bitirdi arkadaşlar Skinsiz Emir. Ee, tebrik ediyoruz size, siz Emir'i. Bizi duyamıyor şu an ama e, tüm izleyenlere teşekkür ediyorum. Güle güle diyorum.